Arkadaşlar merhaba, metin türleri konumuzla videolarımıza son hızla devam ediyoruz. Lütfen takipte kalın. Evet, düşünce yazılarını ele aldık bu videomuzda deneme ile başlıyoruz. Denemede konu sınırlaması yoktur. İstediğiniz her konuda deneme yazabilirsiniz. Düşüncelerinizde özgürsün çünkü istediğin yorumu sen yapabilirsin. Zevklerini, düşüncelerini paylaşabilirsin. Kanıtlama amacı asla yoktur çünkü kanıt derse biz direkt hemen e, makaleye gidiyoruz arkadaşlar. Kişisellik ön plandadır. Haliyle cümlelerin tamamı öznel cümlelerden oluşur. Makaleye bakalım. Anlatım nesnel bir nitelik taşır. Nesnellik diyorsa makale zaten öznellik diyorsa deneme. Bilimsel verilerden yararlanır. Çünkü makale yapmak araştırma gerektiren bir yazı türüdür. Hemen oturup ben şu an makale yazmak istiyorum diyemezsiniz. Ele alınan konuyu kanıtlamak esastır. Kanıtlamak en önemli ipucumuzdur. Makale eşittir kanıt diye aklınızda tutmalısınız. Gazete ve dergilerde yayınlanır. Kanıt eşittir kanıt artı ispat sözcüklerini lütfen unutmayalım. Sohbet bir sonraki metin türümüzdür. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Metin türleriyle başlıyoruz. Düşünce yazılarını inceleyelim. İlki deneme ile başlayalım. Denemede asla konu sınırlaması yoktur. İstediğiniz her konuda yazabilirsiniz. Düşüncelerinde özgürsün çünkü istediğin yorumu yapabilirsin. Zevklerini, düşünceni paylaşabilirsin. Kanıtlama amacı asla yoktur denemede. Kanıt ve ispat istiyorsa nereye gidiyoruz? Makaleye. Kişisellik ön plandadır çünkü cümleler özneldir. Evet, ikinci metin türümüzde devam ediyoruz. Bu da makale. Anlatım nesnel bir nitelik taşır. Bilimsel verilerden yararlanılır çünkü araştırma gerekir makale. Ele alınan konuyu kanıtlamak amacı esastır. Yani makale diyorsa siz zaten kanıt ya da ispat sözcüklerini bulmalısınız paragraflarda. Gazete ve dergilerde yayımlanır. Kanıt ve ispat amacı vardır, anahtar sözcüklerimizdir. Sohbete bakalım, diğer adıyla söyleşi. Arkadaşlar deneme ile sohbeti kar- karıştırabilirsiniz. En çok problem yaşanan konulardan bir tanesidir. Sohbet, üslup oldukça samimidir. Denemede de samimidir ancak sohbette daha bir senli benli kelimesi anahtar sözcüğümüzdür. İlgi çeken konular ele alınır. Okuyucuya soru sorularak karşılıklı konuşma havasına girilir. Karşılıklı konuşma havasına girmek en önemli ifademiz. Yazar anlattıklarını kanıtlamak zorunda değildir. Dil samimi, konuşma havasında geçmesi ise sohbet için bilmeniz gereken iki ifade.
Evet, fıkrayla devam edelim. Gazete ve dergilerde yayımlandığını bilelim. Toplumu ilgilendiren güncel olay. Bakın en önemli ifademiz bu. Güncel olaylar ya da aktüel olaylar diyorsa hemen fıkra gelsin aklınıza. Deyimlere, atasözlerine ve nükteli sözlere yer verilir. Ele alınan konu kanıtlanmaz. Açık, sade, anlaşılır bir dil kullanılır. Evet, biyografiye bakalım. Biyografi eşittir yaşam öyküsü arkadaşlar. Aynı zamanda ne diyoruz? Başkasının hayatı. Başkasının hayatı sıralı bir şekilde yazılıyorsa bilin ki biyografi yazılmıştır. Herhangi bir alanda üne kavuşmuş kişileri tanıtmak amacıyla yazılan yazılardır. Üçüncü kişi ağzıyla anlatılır çünkü biz başkasını anlatırız, haliyle o sözcüğünü kullanırız. Kişinin hayatı kronolojik bir sıra ile verilir. Sıralama önemlidir biyografilerde. Otobiyografiye bakalım. Otobiyografi eşittir öz yaşam öyküsüdür. Kişi kendi hayatını anlatır sıralı bir şekilde. Kişinin kendi hayatını tanıtmak amacıyla yazdığı yazılardır. Birinci kişi ağzıyla anlatılır çünkü ben dili kullanılır. Kişi hayatını kronolojik bir sıra ile verir. Kendi hayatımız diyorsa otobiyografi, başkasının hayatı anlatılıyorsa biyografi. Gelelim tiyatroya. Tiyatro eşittir sahnede canlanmak üzere yazılan yazılardır. Sahne diyorsa, canlandırmak diyorsa, hele bir de perde sözcükleri geçiyorsa hemen tiyatro şıkkını işaretlemelisiniz. Olaylar sahnede canlandırılır. Perdeler halinde oynanır. Olaylar komedi, trajedi ve dram şeklinde olabilir.